Arkadaşlar merhaba, ben Hasan Malkoç, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Tesbih hayatıyla başladığımız YouTube kanalında kaykay da olabilir. Tam tamına geçmişten bugüne iki yüz yetmiş dokuz video içeriğimi üretmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar bugün hem beş bin abone özel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Tesbih veya gümüş, tam kararsızım, şu an karar veremedim. Ve tamı tamına bir kilo altmış gram gümüş satın aldım bugün arkadaşlar. Bilen arkadaşlar vardır, tesbih, gümüş ve genel bir ticaret içerisindeyim. Sizlere gümüşlerimi göstermek istiyorum. Bu arada çantamı da sunuyorum sizlere arkadaşlar. Az önce bütün ürünlerimi yerleştirdim buraya. İşte başlıyorum böyle kral zincirlerim, tilki modellerim. Şöyle yakından bütün ürünleri gösterebiliriz. Alt sayfayı da birazdan geçeriz. Arkadaşlar hem beş bin abone özel bir çekiliş yapalım diyorum. Büyük ihtimal kolye veririz. Kolye daha güzel olur. Daha çok e, alıcısı var ve daha çok seveni var. Sonrasında harici olarak tesbih işini de bayağı genişlettik arkadaşlar ama bayağı geride ve yarım kaldık tesbih işinde. Tesbih işine de şöyle çantayı da tanıtalım. Çantanın da aynı şekilde ticaretini yapıyoruz. Her şeyin ticareti var bizde arkadaşlar. Aynı şekilde tesbih ticareti de var ama lakin tesbih biraz daha kaliteli segmentlere taşıdık. Artık uyduruk, dandik veya mezatta dönen malzemelerden bizde yok. Çekiliş için nasıl yapabiliriz? Daha önceki çekilişlerde sürekli şey yapmıştık. Aşağıya e, Instagram adresimizi bırakmıştık. Gönderiye yorum atanları eklemiştik. Abone olanları eklemiştik. Yine aynı şekilde yaparız. Instagram'a bir post paylaşırım arkadaşlar. Çekiliş postu diye. Oradan yorum atanlar arasından ve takip edip e, gönderiyi beğenenler arasından bir çekiliş yaparız. Tespihleri sonraki videoda tanıtım yaparız büyük ihtimal. Arkadaşlar YouTube'a biraz daha sıklıkla dönmeyi düşünüyorum. YouTube'a yüklenmeyi düşünüyorum. Hem yaptığım ticaretler hem ticaret hayatında işte nereden nereye nasıl bir kademede yükseliyoruz, ne yapıyoruz, nasıl satıyoruz, ürünün resim çekimini nasıl yapıyoruz, çeşit çeşit videolar çıkartmayı düşünüyorum. Yani e, ticarete ilgisi olan herkes beni takip edebilir. Sadece tesbih ve gümüş değil bu arada. Bunlar şu an dağın görünen kısmı. Bir bu kadar da görünmeyen şurada var arkadaşlar. Bu kadardan da fazlası bu arada. Ticaret videoları, alım satım videoları, ürün çekim videoları, ıvırı zıvırı beraber e, yani yapacağım bütün her şeyi benimle beraber görüp izleyip takip etmek isterseniz beni de takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.